Davullar. Evet, Aziz Polat şu karşı taraftaki şu pehlivanlara bir alkış istiyorum, alkış. Yürekten bir alkış istiyorum. Davullar. Sefer Durak, Ceyhan Belediye Spor Kulübü güreşçisi kaç kilo? 60 kilomda 2008 yılı Tufanbeyli güreşlerinin şampiyonu olmuştur. Ali Kuru, Kahramanmaraş Sosyal Güvenlik Kurumu Spor Kulübü'nün güreşçisi. Bu koç yiğitimiz de bu kilonun ikincisi olmuştur. Her ikisini de yürekten alkışlıyoruz. Kilogramda Ceyhan Belediyesi'nin pehlivanı Aziz Polat 70 kilogram 2008 yılı Tufanbeyli güreşlerinin şampiyonu olmuş. Koç yiğitimizi alkışlıyoruz. Evet hocam, galip kim? Niyami. Galip Niyami Dağlar. Evet, geç bakalım Hüseyin, geç bakalım. Geç. Şimdi Tufanbeylili koç yiğitimiz Niyami Dağlar, Ceyhan Belediyesi'nin pehlivanı. Her ikisini de yürekten alkışlıyoruz, yürekten.
Güreş yok gayrı. Bundan sonra bitiyor değil mi?
Baş pehlivanlar. Baş pehlivanlar. Evet. 2008 yılı evet. Baş pehlivanlar bir üzerlerini giysinler. Final müsabakası için pehlivanları salacağız ama ondan evvel şu ödülleri Tufanbeyli Belediye'miz kilolarla birinci, ikinci, üçüncü olan